Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Pazartesi reyting sonuçlarına geçmeden önce dün anket vardı, ankete bakalım. Ankette Yasak Elma'nın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Hakim dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi önceki haftaya göre tüm gruplarda düşüş yaşamış. Geçen haftada düşüşler yaşayan dizi yine düşüşler yaşamaya devam ettiğini görüyoruz. Dizi açısından söylenecek çok fazla bir şey yok. Gerçekten çok kötü oranlar elde ettiğini söyleyebiliriz. üç kuruş dizisi reytingleri de görüldüğü gibi dizi üç kırk sekiz reytingde totalde altıncı sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre A B grubunda ufak bir artış yaşarken diğer gruplarda düşüşler yaşamış. Dizi zaten yirmi sekizinci bölümde finale gidecek. Dizi sezona fena başlamasa da ardından düşüşler yaşamıştı. Yasak Elma reytingleri de görüldüğü gibi dizi totalde ikinci sırada, A B ve A B C birde üçüncü sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre total grubunda reytingini arttırmış. Zaten geçen hafta total grubunda zirvedeydi. Diğer gruplarda ikinci sıradaydı. Bu hafta tüm gruplarda bir sıralama kaybettiğini söyleyebiliriz. Ama yine de iyi reytingler elde etmiş. Alparslan Büyük Selçuklu reytingleri de görüldüğü gibi dizi klasik olarak yine tüm gruplarda birinci sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre A B grubunda ufak bir düşüş yaşarken diğer gruplarda reytinglerini arttırmış ve zirveye almış. Geçen hafta totalde ikinci sıradaydı. Bu hafta zirvede yer aldığını görüyoruz. İyi reytingler elde etmeye devam ediyoruz. Survivor All Star reytingleri de görüldüğü gibi program totalde üçüncü sırada yer alırken A B ve A B C birde ikinci sırada yer alıyor. Geçen hafta tüm gruplarda üçüncüydü. Bu hafta reytinglerini total grubu haricinde de arttırdığını görüyoruz. Çok fazla değişiklikler de olmamış reytinglerinde açıkçası ama iyi oranlar elde etmiş. Emanet reytingleri de görüldüğü gibi Emanet haftayı bir yetmiş bir reytingde totalde yirmi ikinci sırada açtı. Gerçekten uzun bir aranın ardından bir elli bandından çıktığını görüyoruz. bir yetmiş bir reytingde haftayı açtı. Bakalım bu açılış hafta içinde de devam edecek mi? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.